Raporu'na hoş geldiniz sevgili seyirciler günün öne çıkan transfer gelişmeleriyle kendi saatinde A Spor'da karşınızdayız artık bir ekran klasiği transfer raporunda önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağız tabii ki zaman artık daraldı Pazartesi günü e, kapanacak transfer tahtası takımlar kadrolarını şekillendirmeye devam etmekte e, bazı takımlar Santrafor bölgesine bu sene ağırlıklı olarak yüklendi e, tabi iç transferde de hareketlilik var yani içeride takımlar da birbirine oyuncu gönderiyor, alıyor, veriyor. Özellikle bu sene baktığımızda böyle bir İtalya gibi e, o piyasaya yöneldik. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki de transferin son gününde mutlaka bir değerlendirme yapacağız. Evet, kıymetli iki gazeteci ile birlikteyiz. Nevzat Dindar, Ergin Arslan. Hoş geldin sevgili. Merhaba, Ergin. hoş bulduk. Beşiktaş'la ilgili soracağım çok soru var. ve Galatasaray'ı takip eden sevgili arkadaşımız Nevzat. Nevzat sen de hoş geldin. Merhaba, Kıymet hoş verdin. Soru başlayalım. Papis ise günün öznesiydi. Beşiktaş'ta da adı anıldı. Evet. E, yüksek maliyetli bir oyuncu denildi. İşte burada haberlerini yaptık. Beşiktaş muhabir arkadaşımız Sercan Dikme olsun, sen olsun, diğer Beşiktaş takip eden arkadaşlarımız bu konuyla ilgili e, maliyetinin yüksek olduğunu, aldığı ücretin yüksek olduğunu dile getirdiler. Sonrasında bir anda İbre Abu Bakar'a döndü ki o oldu zaten. Sisi hakikaten geldi mi Beşiktaş'ın gündemine? Bir kere onu ben bir sana sorayım. Tabii geldi. Net olarak geldi. Niye anlaşılmadı? Ya şimdi yaşı itibariyle Beşiktaş e, kendi şartlarında sezonu kurtarmak adına e, bir transfer yapmak istedi. Ama kendi şartlarında zaten bütçeyi aşağı çeken bir Beşiktaş var. Gökhan Töre'de de bu sistemi uyguladı. E, Sisi tabii 22 gol atmasının da verdiği bir özgüvenle daha farklı sözleşme istedi. Artı bir yılı da kabul etmedi. Beşiktaş bir artı bir gibi önerdi. E, biraz daha iki yıllık sözleşme istedi. Ha, opsiyon... E Tabii ya Beşiktaş dolayısıyla e, o, o riske girmek istemedi mevcut ekonomik e, bütçe dahilinde daha iyisini buluruma gitti ama zaten siz ne Beşiktaş için ne Fenerbahçe için e, A planı değildi ya yani BC planı gibiydi sizse e, o yazılan kallavi isimler olmayınca işte Fenerbahçe de artık sisteye yöneldi. Fenerbahçe istediği santraforu siz buldu diyebiliyor musun? Gerçekçi bir transfer ee, eğer transfer transfersi ise zaten bugüne kalmazdı. Demek ki başka hedefler vardı, başka planlar vardı. Ama size de sezonu kurtarmak istiyorsanız, şampiyon olmak istiyorsanız bence bu lige hemen yani takıma hemen adapte olabilecek gibi bilen bir oyuncu. Fena bir transferi iyi bir oyuncu bu arada. Yani rakamları ortada hep üzerine koyarak gitmiş. Yaşı belki bir soru işareti ama artık değişiyor. Yani önyargılı olmamak lazım. Artık dünyada 34-35 yaş kabul edilebilir bir yaş. Bunu Santrafor içinde ve kaleci içinde mesela yani değil mi? En üst seviyede yani. takımlarda da tercih edilebiliyor. Yani genelde biz işte buna 10-15 sene önce 30-32 yaşında falan futbolu bırakırlardım. size konusunda da e, ya şu nokta bir soru işareti sadece koyarım. Neden bugüne ne kaldım? Yani sise, Pazarlıklar mı e, acaba? Siseyle pazarlık olmaz zaten. Siseyi Aynen. alırsın yani. Sise, rakamda. rakamda. Yani Sise de senin karşısında çok fazla daha doğrusu Sise'ye çok fazla bir talep olacağını düşünmüyorum. Daha çok Türkiye Ligi'nde kulüplerin tercih edebileceği bir oyuncu. Ama ben Sise'nin iyi bir golcü olduğunu düşünüyorum. Yani hangi takıma gitse iş yapar. Acaba bir Wagner Love vakası daha yaşanır mı? Hani sadece böyle bir endişe olabilir. Ama oyuncu profili olarak çok farklı. Yani Sise şu an Fenerbahçe takımına, Samanta'ya hücum hattına işte kenarlara baktığımda eksik parça Sise. Yani bugün belki çok da marka işte daha popüler en azından piyasada ismi geçen bir oyuncu da transfer edilebilirdi. Mesela kim olsun? Kalinic olsun. Ee, Zeluiz ya da. Evet, yani, Sise'nin yaratacağı etkiyi ya da vereceği katkıyı belki sunamayabilir. Belki bir sezonluk bir hamle gelecek sezon ne olacağını ke çok kestiremiyorum ama ben doğru bir hamle olarak görüyorum. Sadece e, keşke daha önce düşünülseydi. Yani daha bugüne bırakılmasaydı. Yani 30 gol atacak e, golcü profili ve heyecanı açıkçası e, içindeyken kamuoyu e, sizi pek karşılamadı gibi ama burada esas belirleyici faktör hoca. Erol Hoca da istemiştir. Şu, tabii Yani şunu mu düşündüler? Yüzde yüz Erol Hoca istemiştir. Şunu mu düşündü acaba Emre Belezoğlu ya da işte teknik direktör yönetim değil de. Evet biz bir şablon kuralım. Orta sahayı yapalım. Kanatları yapalım. Tiyamı aldık. Samatayı aldık. Sinan Gümüş'ü aldık değil mi? Say sayabildiğin kadar. Orta sahayı bir güçlendirelim. Santrafor'u da o yapıya göre alalım. Sonuçta bu da bir yöntemdir. Hatırla Galatasaray ne yaptı? Gomis önce mi getirmişti? Sonra mı getirmişti? Gomis, ee, Çatıyı kurup daha Goss, sonra mı zemine atmıştı? En son Gomis değildi. Galatasaray'ın oradaki transfer politikası bir omurga diye <laughs> işe girildi. Omurga derken de önce savunma, Ön orta saha for, Yani omurganın aslında Fenerbahçe tam o şeyi yapmadı. Senin dediğin Fenerbahçe Hı. en son şey e, hamlesi golcü transfer oldu ama Galatasaray'da öyle değil. Öyle değildi, değil mi? Galatasaray ha, transferde o, o günkü şartlarda yola çıkarken bir omurga. Bu omurgada nasıl olur? Stoper. İyi bir stoper. Ön taraf. Orta ve, ve forvet. Yani düz bir çizgi çiz, çizgi çekti. Aynen öyle. Ama Fenerbahçe öyle yapmadı. Ya, Fenerbahçe çok... Sisteme göre santrafor tercihine gitti. Yani ne acaba. Ya yani acaba. Ben çok öyle Olsun. olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Kaleci Altay ve Gustavo'yu eklemden çıkardığınız zaman yepyeni bir takım yapıyor Fenerbahçe. Yani geçen seneki takımın üzerine eksik noktaları görelim onun üzerinden gidelim gibi bir yol izlemedi açıkçası. Ne yapıyor? Her bölgeye çift oyuncu koyuyor. Her bölgeye çift. Bir santrafor transferinin gecikmesinin sebebi bir proje dahilinde değil. Vedat Muriç transfer sürecinin ...biraz çetrefilli geçmesi ve uzamasından dolayı... ...bence sona bırakıldı e, gibi görüyorum ben. E, tabii Vedat Muriç'in yanında... E, ...ikinci bir destekleyici golcüsü yoktu. Fenerbahçe bu sene sezonu kurtarmak istiyor. Belli, yaş ortalaması, transferler de belli. Sizse bu manada risk diye demeyeceğimiz bir oyuncu. Ama e, birinci golcüsü olmayacaktır bence Fenerbahçe'nin. Sizse kulübeden gelen tamamlayıcı golcü olacaktır. E, çünkü e, Samat da gerçekten... E, ben, ...ben canlı da izledim kendisini... Belçika Ligi'nde özellikle de şampiyonluğa giderken çok opsiyonel farklı e, fraksiyonlarla gol atan bir adam. E, kanat bölgeleri zaten ikişer tane alternatifli. Sisse'yi tamamlayıcı bir golcü olarak bence kulübeden gelen bir golcü olarak düşünüyor e, Erol Hoca. Çünkü şimdi diyeceksiniz ki Sisse geldi. Türkiye Ligi'nde 22 gol atmış. Sörlot'la yarışmış. Şimdi kulübede mi oturacak? Ama şimdi Samat da Sisse'li bir kadroyu yapmanız çok kolay değil. Ya birisi Kulübede olacak diyorsun. Tabii. O bence oradaki tercih de sizse olacak. Ama sizin kulübeden gelen, şampiyonluğu oynuyorsanız kulübeden gelen golcünüzün birinci golcü ayrında olması lazım. Sörlot olmadığında Koray'ı kullanmak zorunda kalıyordu Hüseyin Hoca. Şampiyon olan Başakşehir'e bakın. İkisi sahadayken üçü de kulübede oturuyordu. Çok alternatifliydi yani hücum bölgesi. Özellikle gol bölgesi. O yüzden ben de doğru bir transfer olduğunu şey düşünüyorum. Şey değil ama Ergin, e, sisse Samat'la denkleme böyle... E... Kulağa hoş gelmeye değil yani. Çok iyi, yani hiç problem yok. Kulağa hoş Gayet geliyor. iyi, problem yani hem yok. Hem hem Samad'ın içinde olduğu ki Samad da ıı, tamamlayıcı, yani yardımcı forvet olarak ıı, çok etkili bir isim. Bence birinci golcü olur Samad. Birinci bileyim. golcü olarak ıı, o şeyi karşılayabilir mi? Ben, Sissah'a daha fazla güven veriyor. Hani Sisse daha deneyimli. Gol de atar. Leblebi'ye bir gol atar yani. Bir de çok şut da oldu. Yani ne ne oynayacağına da bağlı. Niye? Bak, Tiam şut atar. Evet. Sağ da atar. Atar. Sise vurur. Sosa vurur. Sinan vurur. Beş. Yani ön tarafta. Zaman zaman milli takım da bunu çok yaptı. Alanya'da kendini geliştirdi. Ozan Tufan şut atıyor. Bazen ise Amat bir deniyor. Ee, yani epey şut orada oldu Fenerbahçe'de. O, o bölgede. Bu çok lazım. Niye lazım? Hatay maçını hatırlayalım. Kitlendi oyun. İkinci 45 dakika kreatif oyunları, oyuncuları soktu Erol Hoca Sosa falan. Açamadı. Galatasaray maçını düşünelim. Tamam topa hakim. Galatasaray'ın yarı sahasında oynuyor. Fenerbahçe daha fazla oyuna hakim gibi görünüyor ama net pozisyonlara bakalım Galatasaray'da. Niye? İşte 10 numara dediğimiz Mert Hakan'ın, Sosa'nın oyunun içerisine net olarak dahil olması lazım. Henüz dahil olamadılar. Şey, o yüzden gollerine baktın asistanım. Biraz gomi andırıyor ama. Kimi diyorsun? Gomis'i. Samat Sise. dayımı Sise'yi Sise. mi diyorsun? Sise. Yok. Yani, Yok canım. Bence Gomis daha komplike bir golcüydü. Yani tam ceza sahası golcüsüydü. O, yani. o ceza alanı içerisinde e, Sissene de ben çok etkili oldum. Var. Sissene yani. daha çok böyle e, geniş alanda kullanabilen bir oyuncu. Farklı özellikleri var ama bence Gomis daha iyi bir golcüydü. Golcü olarak katılıyorum. Ama e, Sissene'nin de ben e, kapanan takımlara karşı e, etkili olacağını düşünüyorum. Yani Samat da boş alanı seven bir oyuncu. Dreamkick özelliği var. Evet ama bizim izlediğimiz ise yani fiziğiyle, hava hakimiyetiyle, yani pozisyonu bir de Alanya'da tamam e, boş alan bulduğu maçlarda çok etkili oldu. Doğrudur ama kapanan takımlara karşı da senin çok etkili olduğu maçları izledik. Ya, kimle oynadığı Başka önemli. Burada. Junior Fernandez Bakasetas oynuyordu. Çok iyi anlaşıyorlardı. Şimdi Sosa'nın en sevdiği şeydir. Beşiktaş'ın e, 2015-16 performansından biliyorum. En sevdiği şey Alver yapıcı adamdır. Çok kreatif görünmeyen Olcay'la oynamayı çok sevdi. Çünkü topu verdiği zaman alabileceği bir adam. Oğuzhan arkasında Keza yine öyleydi. Atiba yine öyleydi. Trabzonspor'da ilk dönem yapamadı ama orada bir değişiklik olduktan sonra Trabzon'da işte Burak Onur gibi böyle bir hamleler yapıldı. Sosa üzerine bir şey kuruldu. Orada da daha rahat ve keyifli oynamaya başladı. Burada Sosa'nın da sevebileceği bir oyuncu sizce aslında. Onun varlığı ikisini birbirini rahatlatır. Çünkü Alveri yapabilecek Mesela oyuncu. Mesela Ozan bunlar. Tufan da Alveri yapabiliyor. Ona yatkın. Erol Hoca'nın sevdiği oyundur bunlar. Bir de maliyet bakımından olaya yaklaşmak lazım. Yani şu an iyi bir golcü almanız kolay değil. Ben Beraberce bu sezon şampiyon olmak istiyor. Ee, ve e, risk anlamında da ben çok riskli bir hamle olarak görmüyorum. Yani eee yıllık şampiyonluk iki kadrosunu kurdunuz mu? Şamp yani herkes o niyetle zaten. Trabzonspor da o niyetle ya da Başakşehir de o niyetle. Işte çok oyuncu aldı. Sil baştan defteri tekrar sildi, tekrar yeni bir sayfa açtı. Tek şey tek oyuncuları gözünün önüne getirdiğinde ki bu arada Zanka'yı da istiyormuş Kopenhag eski Takımı biliyorsun. Yani, Komoli'nin kurduğu kadroda ilk e, değerlendirildiğinde e, işte işte kokunun gelmesi, e, yapılan transferler, o şartlarda da zaten iyi transferler yapılmıştı. Ay evinden işte Slimanisi vesaire. E, o yüzden eee Fenerbahçe ligi bilen oyuncularla bu kez yola çıkıyor. Bu bir avantaj. Tecrübeli, yaşlı diyebilirsiniz ama Yaşlı kavramı, tanımı değişti artık futbolda. Ee, olgun diyelim. de e, bu ligde hangi takıma gitse bence doğru bir transfer olacaktı. Risk bakımından da, maliyet risk bakımından da ben riskli bir transfer değil. Yani e, gidip bonservisiyle Zeloise'yi alabilirdin Ama yani Zeluis'in ne verip vermeyeceği bir kere soru işareti. ile bence bu sene Fenerbahçe şampiyon olacaksa Sise katkısıyla e, bir sene daha kalabilir. Ama olmazsa Fenerbahçe en azından e, Şampiyonlar Ligi vesaire diğer faktörlerle daha üst seviyede bir golcü transfer yapabilir. Bu hafta evrakları yetişirse, işlemler tamamlanırsa acaba lig maçını oynatır mı yoksa bekletir mi? Bekletir çünkü Alanya Spor'la idmanlara çıkmıyordu sizse. Yani ne yapıyordu bireysel anlamda bilmiyorum ama bence oynatmaz. Çünkü Fenerbahçe şu anda ilk 45 dakika, ikinci 45 dakika Samata'ya zaten görev verdi hoca. bölgede Valencia'yı da alternatif olarak da düşünüyor. O yüzden bence Sissey'i otutturur gibi geliyor. bir de şimdi ilk Ali Bey'in ilk başkanlığında bir şey koydu değil mi ortaya? Koku ve Komolli ile bir proje koydu. Baktık ki Türkiye'de işler öyle olmuyor. Duyan gelmiş gibi bir kadroydu o. Yani birbirine benzemez oyuncular, aidiyet yok. Fenerbahçe geleneği nedir? o ruh nedir hiç? tamamen profesyonel bir bakış. Profesyonel sözleşmeler, soğuk mat bir takım. Baktı ki olmuyor. Yani plan, proje, sportif direktörlük, işte 5 yıllık planlar yok. Günü kurtarmak üzerine. Bu sene onu doğru yaptı. Şimdi şunu çok duyuyorum. Ya Fenerbahçe herkesi alıyor. Çok adam aldı. Niye önemli biliyor musunuz? Lig 25-30'dan sonra başlıyor. O haftalarda başlıyor. 34 haftayken 25'ten sonra başlıyordu. Bence bu sene 30'dan sonra başlar. Burada ne ön plana çıkacak? Yine Trabzonspor Başakşehir rekabetinden örnek vereyim. Şimdi işler kötü gidiyor ya da sakat oyuncu var, eksik oyuncu var. Hüseyin Hoca kafayı çeviriyordu kulübeye. Ünal Hoca Serkan gel buraya diyordu. Ya da Koray gel buraya diyordu. Yani düşük bir kalibreli kadro vardı. Okan Hoca kafayı bir çevirdiği zaman oradaki 7 tane adam dört büyüklerin hepsinde oynayabilecek bir kulübesi vardı. O yüzden ne kadar önemli olduğunu bu kadar alternatiflerin. Bak Galatasaray geçen sene o yatırımla, o iyi kadroyla niye geride kaldı? Bir sakatlıklar, cezalar bitirdi takımı. Çünkü alternatif koyamıyordu yerine. 11-12 oyuncuyla ile oynuyordu. O yüzden ben e, şampiyonluğa kısa yoldan hemen bu sene ulaşalım mantığıyla doğru, kağıt üzerinde doğru. Ha, tutar mı? Nihai kararı saha, o dinamiği oturtturabilmek, iyi takım yapabilmek. O verecek bir bakmışsınız dördüncü olmuş ya da açık ara şampiyon olmuş. Bunları şeyde göreceğiz. Sahanın içerisinde o dinamik tutar mı göreceğiz yani. Şey var.